Dünyamızı çevreleyen denizler içinde pek çok gizemi barındırır. Denizler, karadaki tüm yaşamı, iklimleri kontrol ederek ve hepimizin soluduğu atmosferimiz için gerekli gazların üretilmesinde katkıda bulunarak dünyamızı farklı şekillerde etkiler. Denizleri ve içindeki yaşamı korumak, gelecek nesiller için çok büyük bir önem taşımaktadır. Denizler yüzyıllar boyunca bizlere mineraller ve zengin besin kaynakları sunmuştur. Ayrıca denizler derinliklerinde başka gizemler de barındırır. İnsanlar için uzun ve sağlıklı yaşamanın sırları denizin derinliklerinde gizlidir. Binlerce yıllık dünya tarihi boyunca denizler derinliklerinde mineral yönünden zengin mercan katmanları oluşturmaktadır. Zamanla mercanların doğal döngüsü ölür. Mercanlar bu süreçte deniz tabanına çöker ve burada depolanır. Deniz tabanında zengin mercan fosilleri oluşturan bu olay yüzyıllar boyunca süregelmektedir. İşte burada Marine Coral Company'nin hikayesi başlamaktadır. Derin deniz tabanından bir bardak içme suyuna, vücudumuza. Japonya'da Nansei Arşipelagos'un berrak suları boyunca günümüzde Okinawa olarak bilinen antik adalar serisi vardır. Bu adalar dünyanın en geniş ve en zengin mercan resiflerini barındırır. Güzel renkler ve deniz yaşamının sonsuz çeşitliliğiyle dolu olan Okinawa adaları zaman içinde adeta mercan kalıntılarından oluşmuş bir kara parçası gibidir. Okinawa adası sakinleri burada sağlıklı yaşamın keyfini sürüyor. Sağlıklı yaşayıp, dans edip, denizde çalışmanın verdiği avantajlardan yararlanarak kendi yetiştirdikleri besinleri yiyerek yaşamın tadını çıkarıyor. Bu insanlar üzerinde yapılan çalışmalar bize ada sakinlerinin uzun yaşamalarının yanı sıra kanser, kalp hastalıkları, diyabet, artrit ve diğer dejeneratif hastalık oranlarının da oldukça düşük olduğunu göstermiştir. Ada sakinlerinin ilerleyen yaşlarına rağmen sahip oldukları yaşam kalitesi ve yaşama sevinci dünyada benzersiz bir tablo oluşturmaktadır. Okinawa'nın uzun ömürlü köyleri arasında yaşları seksen ile yüz on beş arasında değişen pek çok kişi vardır. Pek çoğu da dünyanın farklı yerlerinde bulunan çeşitli hastalıklardan uzak, sağlıklı, aktif bir şekilde yaşamanın keyfini sürmektedir.
Our residents have the lowest mortality rate for cancer and heart disease.
Buradakiler kanserden ve kalp hastalıklarından kaynaklanan en düşük ölüm oranına sahip. Ben çok aktif ve sağlıklıyım.
I'm very active and healthy.
Pek çok bilim adamı ve doktor ada sakinlerinin sağlıklı ve uzun yaşamlarının gizemini çözmek için geldiler ve adadakilerin sağlıklı yaşamalarının nedeninin tamamen düzenli egzersiz veya sağlık diyetinin olmadığını ortaya çıkardılar.
Adadaki sağlıklı yaşamanın büyük bir bölümü içme suyundan kaynaklanmaktaydı. Ada sakinlerinin içtikleri su, dünyadaki bütün içme sularından farklılık göstermektedir. Yağmurla beraber oluşacak olan içme suyu mercan kolonileri tarafından süzülür. Süzülen su kalsiyum, magnezyum, mineral ve diğer elementler bakımından zenginleşir. Bugün bile insanlar içme suyunu Okinawa'da olduğu gibi doğal kaynak sularından temin etmektedirler. Sadece bu sular güvenlidir ve insanların içmesi için önerilmektedir.
This is a mountain, part of the mountain, the uh, coral reef, reef coral, and the water is coming through.
Dağın bu kısmı mercan resifleri, resif mercan ve su buradan geliyor. Bugün Okinawa'da pek çok evin çatısında içme suyu için mercan filtreleri içeren sistemler bulunmaktadır. Okinawa sakinlerinin hepsi yaşadıkları yerden ve mercan filtreleriyle süzülen suyundan oldukça memnunlar. Susumu Uehara, önemi ve kıymeti bilim adamları tarafından da onaylanan mercan suyunun tüm dünyanın kullanabileceği bir hal almasını istedi. Uehara, mercan içeren poşet fikrini bin dokuz yüz seksen üç yılında geliştirdi. Böylece onun öncülük ettiği çabalarla Marine Coral Company açıldı. Ve dünya çapında milyonlarca insan minnetle bu harika suyun tadını çıkarma fırsatını elde etti.
He invented this wonderful sachet bag, uh, which we are using for so many years, and we are so happy that he is wonderful, that invention is wonderful.
Minnettar olduğumuz ve yıllardır memnuniyetle kullandığımız mercan poşetleri onun muhteşem eseridir. O harika biri, bu icadı bir harika.
For the first time in history and in the entire world, I put up a plan for coral product to bring the benefits to the rest of the world, making the best use of the latest technology and engineering.
Tarihte ilk kez tüm dünyanın mercan ürünlerinden elde edilen faydalardan yararlanması için en iyi teknolojiyi ve mühendisliği kullanarak tüm insanlar için bir plan ortaya koydum. Ve sanıyorum ki bu konuda öncülük ettim.
And I think I can say I am a pioneer in that particular respect.
Başından beri Japon hükümeti tek başına Okinawa'daki tüm mercan madenlerini kontrol etmektedir. Böylece çevreye duyarlı bu süreçte yeni mercanların oluşumunu tehdit edecek faktörler engellenmiş, ayrıca Marine Coral Company ve diğer mercan şirketleri için tüm dünyaya sunabilecekleri bir ürün için zemin hazırlanmış olacaktır. Öncelikle ham madde çok özenli bir şekilde seçilir. Marine Coral Company ham maddeleri Japonya'da Takasaki'deki tesislerine transfer eder. Burada diğer mercan şirketlerinden farklı olarak ürünün saflığını ve temizliğini garanti eden patentli özel temizleme ve kurutma işlemi gerçekleştirilir.
The coral must be cleansed very, very carefully so that that porosity can work to absorb impurities in drinking water.
Mercanlar çok, çok iyi temizlenmiş olmalıdır. Böylelikle gözeneklilik sudaki saf olmayan maddelerin emilimini sağlayabilir. Yaklaşık yirmi yıllık bir araştırmanın sonucunda bilim adamları az miktarda Okinawa mercanının içtiğimiz herhangi bir sıvıya karıştırılmasıyla vücudumuzda fark edilir bir etkisi olduğunu gösterdiler. Coral Mine, bir gramlık poşetlerle bir buçuk litre suya atılacak şekilde sunulmuştur.
Su, insan yaşamının sürdürülmesi için en önemli kaynaklardan biridir. Vücudumuzun yüzde yetmişi kanınsa yüzde doksanı sudur. Kan, tüm yaşam hücrelerimize besin taşır. Normal koşullarda her insanın yaklaşık olarak her gün bir buçuk ila üç litre su tüketmesi gerekir. Ne yazık ki dünya su kaynakları, çevre kirliliği, tarım ilaçları ve asit yağmurlarına bağlı olarak hızla azalmaktadır. Günümüzde kloroform, nitratlar, kadmiyum ve alüminyum gibi pek çok zararlı maddeler pek çok su kaynağında bulunur. Fabrika atıklarından, tarım kimyasallarından ve kanalizasyon sistemlerinden kaynaklanan bu maddeler bir şekilde içme suyuna karışmaktadır. Bu basit deney bize Coral Mine'ın içme suyunu nasıl saflaştırdığını gösterir. İçme suyunun klorlanmadığı veya çok az klorlandığı bir bölgede yaşayabilirsiniz. Fakat bu suyun pH seviyesi oldukça düşüktür ve oldukça asidiktir. Vücudumuz hastalıklarla savaşmak için pH'i yüksek suya ihtiyaç duyar. Dengeli su değerlerine bakacak olursak, asit seviyesi altı nokta sıfır olan suda yengeçler ölür. Balıklar pH seviyesi üç nokta olan suda ölür ve tüm hayat pH seviyesi iki buçuk olan suda ölür. Biyokimyagerler ve tıbbi fizyolojistler fark ettiler ki uygun pH seviyesi ve asit-baz dengesi sağlıklı ve dengeli bir vücudun en önemli etmenidir. Çin'de bin beş yüz doksan altı yılında fosilleşmiş mercanın gıda takviyesi olduğunu savunan belgeler düzenlenmiştir. Fosilleşmiş mercanları oluşturan bileşikler baziktir ve pH seviyesi de o kadar yüksektir ki neredeyse insan kanına ve deniz suyuna yakındır. Coral Mine, suyun pH seviyesini artırarak suyu daha bazik hale getirir. Coral Mine ayrıca sudaki atık maddeleri nötralize eder. Arıtma tesislerince sudan arıtılan önemli mineralleri ve kalsiyumu suya geri kazandırır. Suda bulunan klor, bakteri, florür, yosun ve ağır metalleri bile Coral Mine yok edebilir.
We must guard ourselves uh, against these pollutants by drinking the optimum drinking water made by coral products.
Kendimizi su kirliliğine karşı mercan ürünlerinden elde edilmiş optimal içme suyu kullanarak korumalıyız. Coral Mine. Herkes, neredeyse bütün toplum içme sularında bulunan klorun yıkıcı sağlık sorunlarını bilir. Fakat çoğumuzun bilmediği daha büyük bir tehlikenin ise klorlu suyu kaynatmak olduğunu günümüz çalışmaları göstermektedir. Coral Mine kullanmanın çeşitli yolları vardır. Pek çok insan Coral Mine'ı musluk suyunu kaynatmadan kullanır. Sebzeler ve meyveler Coral Mine ile durulanır. Çay suyuna kaynatmadan önce Coral Mine ilave edilir. Hatta buz bile Coral Mine'lı sudan yapılır. Bugün milyonlarca insan yeryüzünde bu muhteşem ürünü her gün kullanıyor.
Coral Mine içmenin sağlığımız üzerinde sonuçları çok büyük. Farklı ülkelerden pek çok insan Coral Mine'ın iyileştirici etkilerini fark ediyor. Mercanlar ayrıca kemik yenilenmesi için kullanılmaktadır. Coral Club International bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Kanada Toronto'da faaliyetine başladı. Bu yeni başarı hikayesinin yaratıcısı Sayın Leonid Lapp, basiretli bir iş adamı olmasının yanı sıra içten bir kişiliğe sahiptir. Bu iki özelliğin birleşmesinin insanlığa farklı yönlerden pek çok fayda sağlayacağını hayal ediyor ve neredeyse bu hayali dünyadaki milyonlarca insan için gerçekleşti. Son on yılda dünyanın farklı yerlerinden binlerce insan Coral Club International'a katıldı. Şirket günümüzde yirmiden fazla ülkede faaliyet göstermektedir. Her yıl Coral Club insanlara Coral Mine'ın faydalarıyla sağlıkları için daha fazla yardım etmektedir. Sayın Leonid Lapp her gün yorulmak bilmeden işine devam ediyor. Çünkü onun işi sadece mesleği değil, aynı zamanda en sevdiği aktivitesi. O işinde her zaman çok yaratıcıdır. Arkadaşlarını motive etmek için her zaman yeni fikirler, yeni fırsatlar ve zorluklarla esinlenmiştir. Leonid, Susumu Uehara ile birlikte dünyanın diğer ülkelerindeki insanlara da Coral Mine götürmek için bir takım kurdu. O, inanç ve tutkuyla iş arkadaşlarına ve ortaklarına daha güçlü olmaları ve hedeflerini başarmaları için hala ilham kaynağı olmaya devam ediyor. Leonid Lapp arkadaşları ve iş arkadaşlarıyla dünyayı daha güzel bir hale getirmek için güçlü bir network kurdular.
Destiny has brought us.
Kader bizi bir araya getirdi.
I saw in him firm conviction and commitment and super sense of mission to bring all the benefits and blessings of coral products.
Onda güçlü bir inanç ve bağlılık gördüm. Ayrıca onda mercan ürünleri faydalarını dünyada geri kalan herkese götürmek için mükemmel bir misyon anlayışı gördüm.
He believes in me, I believe in him.
O bana inanıyor, ben de ona inanıyorum.
That makes our relationship very tight.
Bu bizim ilişkimizi daha da güçlü kılıyor.
I want consistency, good relationship, which I got everything from this, I got from Susumu.
Ben tutarlı, kaliteli, iyi bir ilişki istiyorum ve bu saydıklarımın hepsini Susumu Uehara'da gördüm. Coral Mine, birlikte çalışarak dünyada egemen bir marka ve beslenme kaynağı haline geliyor. İnsanlara Coral Mine sağlamak için kullanılan iş modeli Leonid Lapp ve Coral Club tarafından yaratıldı. Mercan üretiminde büyük hassasiyet gerektiren kurutma, ısıtma ve sterilize etme işlemlerine Susumu Uehara ve Marine Coral Company öncülük etti. Bu çabalar sonucunda kaliteli Coral Mine Okinawa'dan çıkıp dünyanın en uzak köşelerine ulaşacaktır. Antik bir Japon kehanetine göre bir gün Okinawa denizlerinden gelen bir hazineyle tüm insanlık kutsanacak. Coral Mine mineral yönünden zengindir. Okyanus sütü olarak da nitelendirilen Coral Mine belki de vücudumuzun tam aradığı besin. Vücudumuzun pH dengesini korumasına yardımcı olur. Bağışıklık sistemimizi destekler. Coral Mine dinç ve aktif bir yaşamı destekler.
I think that, and I'm definitely sure that that product belongs to people, and we want to supply that product to everybody.
Bana göre bu ürün kesinlikle insanlar için ve biz bu ürünü tüm dünyaya arz etmek niyetindeyiz.
Our vision is to reach everybody in the world with the benefits and blessings of coral.
Bizim vizyonumuz, mercan ürünlerinin faydalarını dünya üzerindeki herkese ulaştırabilmek. Antik deniz yataklarından içtiğimiz bir bardak suya vücudunuza. Coral Mine, içme suyundaki en iyi tercihiniz. Yaşam döngüsü Coral Mine'la devam ediyor.